Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le birlikte Fall Guys oynuyoruz. Kanka ne haber?
İyiyim kanka, senden.
Bugün tavşan olduk. Tavşana benzeyen bir şey. Arkadaşlar bugün bir birkaç el Jump Around oynayacağız.
Evet.
Sonra e, main show'a geçeceğiz.
Main show'a geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir önceki attığımız Jump Around videosuna yüz otuz kişi izlemiş. İnanılmaz teşekkür ederiz yani.
Hem de üç saatte.
iki saatte kanka, iki saat dedi.
Neyse. Jump Around moduna geçelim.
Aynen, biraz Jump Around yapalım, başla.
Evet arkadaşlar, Jump Club geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Evet arkadaşlar.
Havalı geliyor.
Haydi bismillah. Jump Club.
Kanka Eymen. Oğlum şeyin tam ucunda doğdun lan.
Ha. Aynen işte. Ya neyse. Şansıma diyecektim de.
Eymen.
Köpek balığı. Niye ağzında duruyorsun?
Eymen.
Köp ya tutmayın abi. Köpek balığı beni tutuyor ya. Abi yeter. Lan yine aynısı oldu kanka.
<laughs>
Disko topunda yaşadım, burada da yaşadım.
Eymen kanka ne oldu biliyor musun?
Abi,
Ne yaptım sana biliyor musun? Bildiğin iyilik yaptım sana.
abi ben de ooo çok geçtim.
Eymen sana bildiğin iyilik yaptım.
Bağırdım. Efendim.
Ne yaptım biliyor musun? Seni itecektim, poponda popona vurdum, itme, itilmedin.
Oh.
Oy!
Ah.
A, Eymen.
Beni gördün. Morun üstüne çıktım.
Videoda görürsün. O kadar beleşe geçtim ki. Eleniyordum.
Kanka morun üstüne çıktım ben. Morun üstünde böyle zıplayarak geçtim.
O zaman bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, ikilisi geldi. Gelsin babaları gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır kardeş.
Alayımız gelsin Beşiktaş yıkamaz.
Ya Eymen, ne alaka Beşiktaş ya? Kanka adam tutuyorum, elenme.
Ölümüne. Ölümüne karar kanka.
Elenmediği adam tutuyorum.
Hayır, hayır, sakın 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 düşme düşme düşme. Oğlum bir çekilsenize. Herkes ağzının içinde duruyor ya.
Eymen zar zor geçtim lan.
Yürüyün bir koşun.
Oğlum.
Aa ben de geçiyorum şu an.
Oha.
Şu an var ya öyle bir direniyorum ki kanka.
Şaka kaçtım.
Direnç de Eymen, direnç de Eymen.
Dirençti Eymen. Evet, Eymen'i elin içini gördük.
Oğlum bak herkes şu okun ağzında duruyor. Bak atlayamıyorum.
Evet arkadaşlar. Üçlüye geçelim. Evet arkadaşlar, üçlü geldi.
Arkadaşlar.
Eymen zaten burada elenirdi. O yüzden.
Aynen ben ben şu jump show'dan kalamıyorum. Kalsam da eğlenirdim zaten.
Anam.
Birinci olarak.
Anam avradım olsun keremleyeceğim.
Lan bir dakika. Bir dakika, Kerem nerede? Kerem burada.
Kanka.
Allah'ım gelsin be, sıkma sıkma. Elendi kanka, elendi kanka.
Oha!
Oha Kerem!
<laughs>
Şansına Kerem, balına Kerem, ekmek Kerem, bal Kerem.
Aa! Aynen balına Kerem.
Mükemmelsin Yaşar. <laughs>
Aa, ayağımdan çöp kutusunu çöp kutusunu kırdım lan.
Yaşar amca mükemmelsin Yaşar amca. Şimdi neyi kırdın?
Çöp kutusunu.
<laughs> Oha.
O zaman bir sonraki Jump Around moduna geçelim. Evet arkadaşlar, Jump Climb geldi. Bir ikinci turu, sonra da main show.
Arkadaşlar şimdi bir tur daha, tur daha jump oynayacağız.
Ve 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 ve.
Sonra şey main show gireceğiz.
Eymen, İnşallah şansıma o morlu yere çıkarım.
Ama ben niye en yakın doğuyorum hep ya? Bu sefer de biraz yakın doğdum. Bak babalıyor, elenmeyin. Elenmeyin niye diyorum ki, elenin.
<laughs> Oğlum elini <laughs> niye eğlenmeyin diyor.
Ben de bilmiyorum. Ben biliyor muyum ne dedemi Kerem?
Ulan Eymen, Arafat'ta niye koşuyorsun sen öyle?
Ahmet amca.
Arafat'ı niye koşuyor?
Ahmet amca düşüyorum. Düşüyorum Ahmet amca. Abi bir dakika.
Aha bir kişi düştü.
Hayır elenin artık ama. Biri elensin. Hadi üç.
<laughs>
Abi ben elendim bunda. Ben elendim ki bunda. Ya ah, oh!
Hey!
Oh!
Ne? Eymen! Düşüp de elenme yani.
Balıma. Balıma.
Bir sonraki rounda geçelim. Evet arkadaşlar. İki okluya geldik.
Arkadaşlar burada benim elenme ihtimalim var. Özür dilerim.
Eymen elenme. Elenme. Aklına sokma şu elenme şeylerini. Elenme. Eymen!
Abi bunlar yani ağzında duruyorlar. Okun ağzında duruyorlar.
Lan Eymen ne yapıyorum ben?
He?
Allah! Yeşilin üstüne çıkmıştım ne güzel ya.
Oo takla attım. Yuppi.
Lan ben gene yeşilin üstüne çıktım. Ama düşüyorum hep.
Yeşil değil, morun kanka.
Ben yeşilin üstüne çıkıp düşüyorum. Niye düşüyor lan? Tavşan amca.
Uy, hadi elenin. Haydi elenin. Ama ama abi ama ama. Hadi bir daha yaşayalım onu ya. Bir daha yaşasaydık onu ya.
Vay, bir zahmet yaşama yani o kadar da. Benim benim ikinci video hexagona benzemesin.
Yani. <laughs> Aa Kerem geçti helal. Şimdi üç oklusuna Kerem.
Üç oklusuna geçelim. Geçelim. Evet. Jump climb gene gene gene.
Ve bu sefer üç oklu ve çok hızlı geliyor bunlar.
Ve tabii ki de Kerem de dibinde, dibinde hem yerin
Kerem Kerem nerede? Burada. Tavşan <laughs> dibinde. Aynen he. Kerem tam dibinde. Yazık be.
hem kanka Eymen hem yerin hem de şeyi
Kanka elendi. Elenmemişsin.
abi tutmayın.
Hadi aga. Hadi aga. Hadi aga be. Hadi be Kerem baba be.
Lan bu ne? Herkes Arafat'a koşuyor lan.
Kerem tıpes oley. Oo. Tıpes tıpes oley. Tıpes tıpes oley.
Topuk erkekliği yüzde doksan dokuzu.
Tıpes! Ah!
Oh balıma ya, balıma ya, balıma ya.
Yuh! Alına! Emek! <laughs> Emek!
Emek hırsızlığı.
Bu emek kanka. Oğlum zor dayanıyorsun şu an, sen eğlenirsin kanka, bak eğlenirsin dedim ben. Oha! Ah! Ah! Kerem'le devre alem. Kerem'le devre alem. Abi böyle bir şey olamaz. Başlık çıktı. Ne tavşanı?
<laughs>
Başlık tavşan değil. Oklar beni sürükledi.
Finale geçelim.
Aynen.
Evet, Jump Showdown. Bu sefer win geliyor. Win. Aha.
Hadi bin. Hadi Kerem.
Elime nasıl vuruyorum lan ben? Elimi at.
Ri ri ri. Ri ri ri. Ri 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 ri. Ri ri ri.
Oha!
Ri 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 ri.
O kadar yer var lan. Benim olduğum yer niye düştü?
Aha Kerem geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah geçmiş olsun değerli izleyiciler.
Geçmiş olsun. Oğlum sen nasıl hep kırılan tarafta kalmayı beceriyorsun? Ah bu sefer becerdi. Bu sefer becerdi. Gözlerim yaşardı.
Bu sefer çünkü... Aha! Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Beni niye itiyorsunuz lan? Angutlar.
Abi elin hadi. Hadi. <laughs> Angutlar.
Angutlar beni niye itiyorsunuz?
<laughs> Haydi Kerem. Güveniyoruz Kerem. Yardır Kerem. Haydi Kerem. Haydi Kerem. Bastır Kerem.
Ha, aa tutuyorlar ya.
Git Kerem. Bastır Kerem. Oğlum niye elenmiyor bunlar?
Tutuyor kanka bunlar.
Oğlum elenin. Kalbim ağrı girmeye başladı. Elenin.
Haydi gidin lan. Lan gidin oğlum.
Oh üç. Kanka hadi. İşte bu. Süpür oğlum, süpürsene. Lan bize gelse fış diye süpürür ya. Ah be Kerem be. Ah be be.
Kanka beni tuttular, tuttular.
Abi ya. Ne güzel umutlanmıştık ya.
Çirkefler ya.
Yıktın bizi Kerem. Biraz ortada dursana oğlum. Sen en önde duruyorsun.
Win Showdown'a geçelim. Evet. Virili virili bittik biz, bittik biz.
Eymen elendi. Eymen elendi.
Bittik biz, bittik biz.
Rabada bada. Rabada bada. Eymen ooo ben bunda, ben bunda harcandım.
Oha!
Elenme, elenmek ne kelime?
Oğlum çok hızlı ya.
Harcandım.
O ortadaki çok hızlı ya.
Ortadaki aşırı hızlı. Ah en arkadayım.
Ben de en arkadayım.
Aa aynen Kerem de benim sıramda.
Kanka arkadaşlar tavşanı bıraktık.
yedi sıra.
Tavşanı bıraktık. Ben kuş oldum. Zaten başlık çıktı. Sürüklenerek qualified'ı gördük.
Aynen arkadaşlar zaten başlıkta gördüğünüz gibi.
Ah! Pah! Uçuyorum. Uçur bizi Mehmet Ağa.
Uçuyoruz bu gece. O içiyoruz bu gece neyse.
Hayır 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 hayır. Bu bug olmasın. Bu bug olmasın.
Bir dakika abi. Eymen yine çıkamadı.
Eymen gene, Kerem gene takıldı. Allah. Eymen bile beni geçti lan.
Yemin et.
Lan Eymen sonuncu oldum lan. Arkamda iki kişi var o kadar.
Aha. Aha Düpez elendi aha.
Ama Eymen'i görüyorum oraya.
Elenen, elenen Düpez yapmış konumu.
Eymen sen eğleneceksin. Çünkü ben ortadan geçeceğim şimdi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kalk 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 Allah'ın belası kalk. Oha üstüme muz düştü.
Oha!
Oğlum çok hızlı bu ya. Aşırı derecede hızlı ya. Hadi be geçiyordum tam. Hadi. İki şansımız daha var. İki şansımız daha var.
Hayır!
Var şansımız. Hayır. Kerem Dıpez geç Dıpez. Dıpez bizi yakmadı be.
Geçtim.
Dıpez hadi Dıpez.
Hayır!
Hadi Dıpez Dıpez be. Dıpez be.
Oğlum geçtim ama eğlendim ya.
Sen finişte geldin değil mi?
Evet.
Ah be Dıpez.
Bir sonraki rounda geçelim.
Yaktım. Girdik. Rolon.
Evet arkadaşlar, roll on geliyor. Eymen.
Hı.
İnşallah sana da izlettiğim o köpek balığındaki olay olmaz.
<laughs> Şey ya, köpek balığındaki olay mükemmel ya.
<laughs> Ya oğlum ya. Eymen ikimiz eğlendik.
Evet.
Ne? Ne? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir.
En öndeysen mük. Ama ne, neye bakacağım lan?
Ya.
Fall Guys'a bakıyorum işte. Eymen. Kanka.
Heh, en öndeyim. Hadi tırpı.
Bekle, yanına geliyor.
Hadi tırpı forever. Hadi tırpı forever. Tırpı forever.
Aşağı mı düştün?
İttiler kanka. Düşmedim.
Allah. Allah biliyor. Devrem biliyor.
Alfatik olacağım savcıya hakime yal yalvarırım.
Ah ulan ah.
Oha!
Hop atladım.
Eymen!
Hop buraya da atladım.
Eymen adam beni kafasına aldı. Kafasının üstüne.
<laughs> Kafasına mı aldı?
<laughs> Hayır!
Kanka geçiyorum gibi. Eymen de Pes geçiyor. Eymen de Pes.
Oğlum ben tek attım lan, tek tek.
Evet ben de geçiyorum. Mükemmelsin Eymen de Pes.
Ben geçtim oğlum.
Bravo. Bravo.
Haydi!
Bravo.
Haydi!
Hayır. Hayır.
Aa!
Hayır.
Oha Eymen, öyle bir zıplayış var mı lan? Hadi geçersin. Daha çok şansın var.
Sakın sakın. Sakın öyle bir şey sakın.
Daha çok şansın var. Eymen ne yapıyor? Neyi bekliyor lan? Eymen geç. Zıpla. Sola git.
Abi hadi.
Sağa zıpla. Lav!
Oğlum ne yapıyorsun Eymen? Saçmalama.
Eymen sağa. Sola. Sağa. Sola.
Bir dakika.
Lan ne yapıyorsun? Neyi bekliyorsun?
Ya!
Lan Eymen neyi bekliyorsun? Sola. Sol sağ yapacaksın işte ya. Zıpla hadi, geçtim be. Burada da eğlenme.
Şükür Ahmet ya. Ahmet amca hala tutuyorsun beni. Şükür ya.
Bir sonraki tura, bir sonraki round'a geçelim.
Vallahi geçemezse, geçemezseydim var ya bir daha Fall Guys oynamazdım bak. Steam'den şap şap.
Evet arkadaşlar, Durdaş geliyor. Durdaş. Kanka ben bunu bir önceki videoda da söylediğim gibi ben bunu, dur kardeşim geçme.
He dur kardeşim geçme. <laughs> O çok iyi.
Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim geçme.
Oğlum en önde geri değilim.
Ben de değilim. Ben e,
Ya ben gene en arkanın bir önündeyim.
Kerem en arkada be neredeyse.
Neredeyse. <laughs> Hayda, şansımıza bak lan.
Neredeyse, neredeyse. Nerede, nerede?
on kişinin kafa
Koca yüreklilik yapıp dalacağım. Kıramadık lan. Başaramadık abi.
neyi başaramadın? Lan kodum. Allah! Oha! Lan Eymen! Gene topu Ronaldo gibi kaldırdım lan.
Hı.
Bu sefer de şeyi, yerdeki şeyleri.
Anlamadım bro.
Abi bir açılır mısınız? Yok anlamadım değil, anlamadım.
Aha!
Hayır!
Aha ikinciyim.
Eymen sonuncuyum. <laughs> Eymen. Allah! Oha lan, birinciliğe gidiyor. Şaka lan şaka.
Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet, Ahmet, Ahmet abi birinciyim.
Hoppa!
Birinci. Geçti kanka, ilk defa ikimiz iki tur geçiyoruz. Sen geçtin mi?
Geçtim mi lan?
Sen geçtin mi?
Ben elendim.
Yemin et.
Yemin etsene.
Yok lan elenmedim elenmedim.
Ya hey Kerem ya ya hey gördüm.
Bir sonraki tur rounda geçelim.
Abi ben bunda çok kötüyüm.
Hayda yumurta kapmaca yumurta. İnşallah kırmızıyızdır ya. Kırmızıyı seviyorum ben ya.
Ama ben yumurta tutamıyorum ki abi, sıkıntı o.
Kanka yumurta tutabiliyor.
Nasıl tutuyoruz?
Adamları kanka adamları nasıl tutuyorsan yumurtayı da öyle tutuyor.
Aa shift tuttum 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 gidiyorum, tamam öğrendim.
Eymen altın oldum. Eymen.
Kanka sarı olduk biz bu arada. Ne düşünüyorsun?
Altın aldım lan Eymen.
Kanka sarıların bug'ı gitti ya. Eskiden çok bug'lıydı. Kötülerdi yani bunlar. on dört. Biz yine biz en azız ya. Mükemmel ya.
Hayır altını nereye götüreceksin lan altını?
İnanılmaz öyle. Disko topu hadi götür. Disko topu. Ne yapıyorsun? Abi yine biz azalıyoruz ya.
Oğlum altını alacaklar bak.
Vallahi çıldırmak istiyorum. Abi bir artıyoruz bir azalıyoruz. Biz ne yaşıyoruz? Altın yumurtaları var adamların kaç tane var?
Oğlum üç kişi altın almaya çalışıyor lan Berden. Abi siz koruma yapamıyorsunuz ya. Koruma yapın bir. Lan ben, bizden niye lan? En az biziz zaten. Altın gitti oğlum, altın.
Oha geçmiş olsun.
Altın gitti.
Geçmiş olsun. Abi bu tura kadar gelip de takım yüzünden elenmeyi hiç sevmiyorum işte. Aha!
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum almaya.
Dur kanka.
Dur kardeşim geçme.
Kanka kaç. Abi yine biz azız hadi ya. Bir mucize ya. Lan altın.
Lan.
Altın. Sarı altın götürüyor. Sarı bizim sarı altın götürüyor. Hadi. Tutun onu. Kerem al. Kerem altını al. Hadi. Altın götürüyor bizimki. Geri zekalı altın götürse ne olacak ki? Aha. Hadi. Hadi abi bir şans ya. Bir şans eseri bir şey olsun ya.
Abi ben çıkartacağım ya. Artık getirmeye çalışmayacağım da.
Abi hadi şans eseri bir iki, iki yumurta falan fark var. Sokun şunu.
İki yumurta mı?
At şunu.
Oğlum iki yumurta ne? On fark var.
Abi ya yeter ya yeter ya. Ben takım oyunu gerçekten bıktım artık ya.
Abi bu ne ya? Ya bir sonraki tura geçelim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, Sisem geliyor. Sisem, Sisem, Şişem.
Tatravalli. Anne.
Eymen, meyveler mi var?
Tatravalli. Efendim.
Yokmuş lan o.
Yok yok. Meyveler olsa biz burada bir kişi qualified olsun. Ben tırpiyim.
Tırpi mi? Sen zaten tırpisin.
Tırpiyim. Evet.
Oha Eymen.
Tırpı forever. Aa yan yanayız. Yan yanayız.
Oha. Yan yana ve en öndeyiz.
The Pezcim ile yan yanayız.
Ama şu an uzağız ya. Yan yana değiliz şu an.
Tamam birinci. Tamam aynen birinci kanka. Abi çık. Aa tatravalli.
Adam.
Tahterevalli, mor tahterevalli takıldı kanka.
Oha, siz orada mı takıldınız lan? Kanka biz son yere geleceğiz lan.
Ya hey Kerem.
Evet.
Kanka takıldı, o yüzden biz kaldık. Kerem nerede son yerdesin abi?
Hayır. Hayır.
İkincisi ikincidesin işte. Bana hikaye okuma the best.
Oğlum son yere geleceğiz. Eymen. Lan oğlum düzeltin şurayı.
Zahmetler. Zahmetler. Ben ne diyorum ya?
Eymen.
Atlamasaydın kanka.
Tamam. Oh, sonuncu, sonuncu bölüme geçtim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl düşüyorum? En tepedeyim. Allah kahretmesin. Dikmeyin şunu işte, geri zekalılar.
Ya gitmeyin şunu. Oha! Oğlum gideyim diye vurdurdum ama düşürdü lan beni.
Bekle, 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 bekle. Hadi, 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 hadi son bölüm, hadi son bölüm, hadi. Hadi işte bu son bölüm. Son bölümdeyim.
Oğlum son yerdeyim. Son, son tahterevalli. Geçtim be.
Yok kanka, ben Sweet Gaming fişi göremedim. Abi ama mor tahterevalli dikildi ki. Biz nasıl geçelim?
Eymen hadi hadi. Hadi Eymen.
Hay kafanıza diktiniz.
Hadi.
Diktiniz. Özürlüler diktiler.
Vur vur. At. Git zıpla zıpla.
Aceleci adiler.
Lan git zıpla zıpla koş. Koş sana.
Abi nasıl zıplayayım Kerem? Oğlum diktiler. Kıçına kadar. Şuna bak.
Hadi. Eymen sen çok uzakta duruyorsun. Uçta dur uçta. Geldiği anda zıplayacaksın. Hadi geçtin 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 aynen geçtin. Ha.
Biraz zor geçerim ben ama.
Geçtin.
Zor geçtim.
Bir sonraki rounda geçelim.
Geri zekalı.
Evet, Dizzy Hikes geliyor. Aa, zor şeklini kolaylaştırmışlar Eymen. Aha en öndeyim.
Efendim kanka? Ha.
Zor yerini kolaylaştırmışlar.
Ne olmuş kanka ki? Ne olmuş ki?
Zor yeri vardı ya bu buranın. Kolaylaştırmışlar onu.
Zor yeri ne Kerem?
Kanka en sonda zor şekli vuran yeri vardı ya. Ortada da büyük bir vuran şey.
Hı hı.
Orayı onu kaldırmışlar o büyük vuran şeyi.
Hı hı. Ha.
Ne?
He.
Kanka çok yakınım sana şu anda.
O zaman ilklerdesin.
Sayılır.
Of! Aşağı düştüm ya. Ya Allah Allah.
Ben de aşağı düştüm. Tabii beklenmedik hareketler değil bunlar. The Pez ailesi.
The Pez ailesinden Kerem The Pez çok basit bir şekilde geçiyor.
Haydi The Pez ailesi.
Pot.
Geçmeyin olmuyor ya. Kerem nereden uyduruyorsun geçtiğini la?
Lan geçtim. Zıpla bir daha.
Uyku geçmedi işte görüyorum. Hadi ben de geliyorum.
Geçersin hadi.
Ben de geliyorum. Vurma! Sakın!
Uf, İşte bu.
The Pez ailesi için geçiyoruz.
Bir sonraki roundu geçelim. Ve Rolon geliyor. Oğlum kaç kişi geçecek?
Abi otuz bir, otuz kişi roman mı olur ya?
Oğlum on kişi mi geçecek buradan?
on altı falan da bence.
Bakalım. yirmi dört.
Oha!
Lan gene önemli.
Abi turun, tur olmasa daha iyiydi yani. Bu tur olmasa daha iyiydi.
Oğlum niye lan?
Ya niye içiyorsunuz?
yedi kişi eğlenecek Eymen. Az değil yani.
Tamam da kanka olmasaydı da olurdu yani.
Eymen şimdi öyle deme. Eğlenirsin. Kapak olur sana. Oha. Çüş ama ya. Bu rolonda da bu kadar kolay geçmezsin Kerem ya. Eymen diyecek ki daha geçmedin.
Aha aha. Ta, şansı o kadar şansım oldu ki Kerem.
Eymen. Üçüncü geçtim lan ben üçüncü. Sen ne diyorsun?
Aha!
Lan! Eymen ne yapıyorsun lan? Kaf delirdin mi sen?
Yanlış bastım.
Kızdı oğlum, videodayız bak. Lan oğlum ora değil.
Ya yeter ya.
Kısa yol deneme. Düzgün git ya şuradan. Gerizekalı vallahi ya. Düzgün yol dene diyoruz. Adam.
Yok ya. Abi yanlış yanlışlıkla sağ tıka bastım.
Eymen düzgün yol dene dedim. Ama düzgün yol dene dedim. Sen gittin kısa yol denemeye.
Oğlum yanlışlıkla sağ tıka bastım.
Bir sonraki rounda geçelim.
Space'e basacağım. Benim beden... Aa! Basket.
Basketbol.
Arkadaşlar bunu ilk defa oynuyoruz.
Ben vallahi ilk defa oynayacağım.
Ben de. Yani hem videoda ilk defa oynuyoruz hem de şeyde.
Ben normalde de ilk defa oynuyorum.
Ben de.
İnşallah mavi takımındır.
Kanka ben aynen sarı takımın laneti var biliyorsun.
Yani
Tam gitti diyoruz sonra tekrar başlıyor.
tam gitti diyoruz, tekrar başlıyor.
Aynen. Haydi Kerem, bastır Kerem, yardır Kerem, durma Kerem. Haydi Kerem.
Oo, beni bıraktı lan.
Aha! The Pes, The Pes Sinan Engin gibi gidiyor. Sinan Engin demişim ya. Ne? Neydi lan onun adı? Sinan Engin değil, bekle.
Oha! Kafamdan sekti lan top.
Ama çok az. Aha! Maviler yine geride. Mükemmel.
Ya bizim olduğumuz takım niye geride oluyor hep?
Abi biz bahtsız demek. Bahtsız C K. Aha bir bir.
Aa iki bir olacak.
Hadi at. Hadi bir tane daha atın. Bir tane daha atın. Hadi ma Aha mavi gidiyor bir tane. Attım abi. iki bir. Za. Zacı Osman. Yağ getir.
Lan beni tutmayın ha.
Atın. Niye atmıyorsunuz? Among Us. Among Us gerizekalı.
Lan ne yapıyorsunuz?
Kanka sizin Among Us.
Beni niye tutuyorsunuz?
Abi sizin Among Us gerizekalı. dört iki oldu. Beşiktaş Erzurumspor. beş iki. beş üç. altı üç. Oğlum siz yendiniz bu turu bence.
Nereye gidiyorsun lan? Bir tane de ben atayım. Ya bir dur.
Hadi Kerem Dupez'den. Bir bok Kerem Dupez'den gelmedi tabii de. Şaşırmadık.
Ya bir beni bırakın lan.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
I Q ya. Ya beni, bir beni bırakın lan.
Ya bir salın beni.
Oh, kendi kalesine basket attı lan. Tırpı ya.
Lan.
Tırpılmış tırpı. Kanka herhalde on beş saniyede beş altı basket atacak halleri yok.
Altı değil yedi atmaları lazım.
altı kanka. Beraberlikte overtime olur. <clears throat> Oha. Oha atıyorlar ha.
Oha ya. Beni niye tutuyorsun?
on dört yedi.
Evet galiba final.
Ve kazanan mavi takım.
Finale geçildi.
Kanka kuyruk. Aa bak yapşandan dedim.
Ve Jump Showdown. Jump Showdown. Buradan Ümidi'ye sesleniyorum. Bana da ver lan o balından. Bana da ver lan.
<laughs> Sanki ne diyorsun?
Bana da ver de şurada bir win alayım.
Lan dediğin Oğlum lan, dediğin, lan dediğin adam senden yirmi yaş büyük la.
Ya oğlum on iki kişi ne ya? on iki kişi ne ya?
Ama bir kişi elendi. Hadi Kerem. Bastır Kerem. Dinozorla win aldık. Hadi Kerem. Hadi başlık çıksın Kerem. Dinozorla win aldık Kerem hadi.
İki. Hadi iki kişi. Şu yavaşlıkta nasıl eğlene, eğlenmeyi beceriyorlar ben ona şaşırıyorum. Heh. Tamam kanka. Helal.
Hela he oy.
Abi şu yavaşlıkta ya şu yavaşlıkta nasıl eğlenmeyi beceriyorlar ki?
Üç.
Ben şaşa kalıyorum. Aha dört kere hadi.
Oğlum
Oğlum bu sefer noob'lar geldi. Aha beş.
beş.
Yapma Kerem hadi. Haydi Kerem. Hadi abi hadi hadi. Ah elendin. Ah ah elendin. Yaşıyorsun. Hadi.
Yaşıyorsun diyor bir de ya.
Abi niye elenmiyorsunuz? Biriniz elensin. Eliminated altı hadi Eliminated altı. Allah tövbe. Bir türlü elenmedi. Heh altı. Haydi Kerem. Bastır Kerem, yardır Kerem, durma Kerem.
Hadi beş kişi kaldı. Elenin.
Ah Kerem hayır yapma be.
Çirkefler. Şerefsizler ya. Gene tuttular.
Tuttular mı?
İki kişi tuttular hem de.
Hangisi? Among Us mu tuttu seni?
Among Us tuttu, Among Us.
İşte. Çok çirkin. Herkes tutuyor.
Ya win alırdım ben ya.
Kim alacak? Aynen kanka bu tur çok kolaydı.
Bir, son bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Noob'lar denk geldi biraz da.
Bay bay.